İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş. Hepinize iyi geceler diliyoruz değerli kent dinleyenleri. Eğer böyle bir şey mümkünse.
Sabaha kadar uyku tutmadıysa, yolum hiç oralara uğramadıysa, karşı yapacağım deyip göz çıkardıysam, kendi bataklığımda saplanıp kaldıysam, eski hikayeleri aklımda tuttuysam ne fark eder? Ne fark eder? Her şeyi yoluna koyacağım deyip kaybolduysam, ne küfrü ne sigarayı bırakmadıysam, mutlu olsam ne fark eder? Olmak istediğim yerde olamıyorsam, karanlığa aşıkken günde olsa ne fark eder? Binlerce beyaz çizgi ve birkaç sene geç kaldıysam, hep yanlış yerde yanlış zamanda bulunduysam, kaçmak için fırsat kollasam ya da alışsam, gözlerim kapansa ve hiç açılmasa, bir şarkıya tutulduysam ne fark eder, ne fark eder? Anlatılmaz yaşanır dediğim şeyleri unuttuysam, birkaç tramvay kaçırmamış olsam, o yağmur beni hiç ıslatmamış olsa, hatırlıyorum kulaklığımı hiç çıkarmadım oysa, şimdi her yerde o şarkılar çalsa ne fark eder, ne fark eder? Bir dilek tutsam ve gerçek olsa, yürüdüğüm saatler sonunda eve vardıysam, dünya dönse ben hep yerimde dursam, en okkalısından bir küfür daha savursam, konuşmasam bir sigara daha yaksam ne fark eder? Tüm doğrularımı yanlış saysam veya tüm yanlışlarımın farkına varsam, bir kere gülümseyerek mutlu uyansam, şu kara bulutlardan bir kurtulsam, aynalarla barışsam ne fark eder, ne fark eder? Yürüdüğüm yollar boş bir parka çıksa, boynumda bir halatla gözlerim kapansa, yazdığım şarkılar bir masal nasılsa, yarınlar olsa ben dünde kalsam ne fark eder, ne fark eder? Anlatılmaz yaşanır dediğim şeyleri unuttuysam ne fark eder? Hep yanlış yerde.
Hepinize iyi geceler diliyoruz değerli kent dinleyenleri.
Ne fark eder? Şimdi her yerde o şarkılar çalsın.
Hepinize iyi geceler diliyoruz. Eğer böyle bir şey mümkünse.
Ne fark eder? Ne fark eder? Ne fark eder? Ne fark eder?